Merhaba arkadaşlar. X pozitif bir tam sayı. X üzeri x artı x üzeri x artı x üzeri x artı x üzeri x eşittir 2 üzeri 26 ise x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi burada 4 tane x üzeri x var. Yani bunların toplamı 4 çarpı x üzeri x eşittir 2 üzeri 26 olmuş oldu. Her iki tarafı 4'e böldük. Dolayısıyla x üzeri x eşittir. Düzenleyelim. 2 üzeri 26 bölü 4 2'nin karesidir. Bölmede tabanlar aynısı üstler çıkarılırdı. 2 üzeri 26'dan 2 üzeri 2'yi çıkartırsak 2 üzeri 24 olmuş oldu. Şimdi bu ifadeyi sol taraftakine benzeteceğim. X üzeri x'e benzeteceğim. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Bunu 2'nin karesinin 12. kuvveti olarak yazabilirim. Çarpımları 24'ü veriyor sonuçta. 2'nin 3. kuvvetinin 8. kuvveti diyebilirim. 3 kere 8 24 gördüğünüz gibi. 2'nin 4. kuvvetinin 6. kuvveti diyebilirim. 4 kere 6 24 gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan bir tanesi bunu vermesi lazım. Bakalım. 2'nin karesi 4 üzeri 12 olmadı. 2'nin küpü 8 üzeri 8 gördüğünüz gibi oldu. Bunu da deneme amaçlı yapalım. 2 üzeri 4 16 üzeri 6 olmuş oldu. Dolayısıyla x üzeri x 8 üzeri 8'e eşitse buradan x eşittir 8 demiş oluyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.